Evet Murat Belli Emlak takipçilerimiz, sevgili dostlarımız. Bugün sizlerle beraber Balıkesir ili Gönen ilçesi Sarıköy mahallesindeyiz. Gönen merkezimize Sarıköy beldemiz 20 kilometre mesafede olup Sarıköy beldemizin kesinlikle bankamatikleri, sağlık ocakları ve okulları mevcut. Ve yerimiz sevgili izleyicilerimiz, dostlarımız çarşının içinde sizinle beraber şu anda 280 metrekare içinde mevcutta bir ev olan gördüğünüz gibi 3 kat imara açık bir yeri gezeceğiz. Yerimiz 280 metrekare sevgili izleyicilerimiz. Yerimiz 280 metrekare şu şekilde. İçerisinde evi mevcut sevgili izleyicilerimiz. Şimdi evin içini ben size gezdireceğim. Evet. Evi tabii ev şu anda kullanılacak vaziyette değil. Bunu bir tadilat projesiyle yıkıp yeniden yapma şansınız var. Evet, burada küçük bir odası var yerimizin. Şu şekilde direkt sokağa, caddeye bakan. Şurada bir odası daha var fakat yan taraf yıkılmış. Gördüğünüz gibi. Bina yaşı bayağı var. Bayağı eski bir bina. Sevgili izleyicilerimiz. Şurada küçük bir odası var. Evet. Şurada tekrar yine bir odası ve hemen yan tarafında şöyle küçük bir kileri ve diğer tarafta da mutfağı mevcut sevgili izleyicilerimiz. Buranın sadece dediğimiz gibi bir tadilat projesiyle yıkıp güzel bir müstakil veya dediğimiz gibi 3 kat bir resmiyetli ev yapabiliyorsunuz. Şu anda biz arsanın içindeyiz. Evet sevgili izleyiciler. İçinde bol miktarda meyve ağaçları var. Erik, incir gördüğünüz gibi. Evet. Özellikle şu anda görmüş olduğunuz incir ağacı o kadar yaşlı bir ağaç ki köklerini göstereceğim ben sizlere. Artık topraktan fırlamış vaziyette sevgili izleyiciler. Evet, görüyorsunuz. Şu şekilde.
Yerimiz 280 metrekare 3 kat imara açık. 3 kat imara açık. Sınır zaten şu duvardan itibaren karşıdaki duvara kadar. Ama sizler tabii ki 3 kat yapmak zorunda değilsiniz. Müstakil eve çevirip arsanın içini tamamen bahçe olarak değerlendirebilirsiniz. Tavuğunuzu koyabilirsiniz. Evet sevgili izleyicilerimiz. Yerimizin direkt konumu çarşıya çok yakın. Çarşının hatta içinde diyebilirim sizlere. Evet. Gördüğünüz gibi. Özellikle büyük şehirdeki misafirlerimiz için harika bir yer. Denizkent bölgesine yakın. Yani buradan evinizden çıktığınız zaman yaklaşık 10-15 dakika içinde deniz kenarında bir denize gidebilirsiniz. Evet sevgili dostlarımız, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.